Merhabalar, bir önceki videoda ComfyUI Manager nasıl kurulur bundan bahsetmiştik ve bunu yaparken Git kullanmıştık. Bu videoda hem Git kurulumundan bahsedeceğim hem de Git olmadan ComfyUI Manager'ı nasıl kurabiliriz bundan bahsedeceğim. Dilerseniz vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Videonun altına bıraktığım linkten Git'in official web sayfasına ulaşabilirsiniz. Bu sayfayı açtıktan sonra download linkine tıklıyorum. Ve buradan kendi işletim sistemime uygun olanını seçiyorum. Burada da download for Windows diyor zaten. Onu tıklıyorum. Burada önümüze seçenekler geliyor. otuz iki bit, altmış dört bit ve portable versiyonları. Ben altmış dört bit olanını indireceğim. İndirme işlemi bittikten sonra klasörde göster diyorum. Ve Git uygulamasını çift tıklayarak başlatıyorum. Buradan install deyip Git uygulamasını bilgisayarımıza yüklüyoruz. Geliştirme notlarını görmek isterseniz bu kalabilir ama ben kapatacağım ve bitti diyorum. Programın doğru bir şekilde yüklenip yüklenmediğini anlayabilmek için dilerseniz terminali açıp git yazarak kontrol edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi git komutları listelendi. Bir önceki videoda git clone kullanarak ComfyUI Manager eklentisini yüklemiştik. Şimdi aynı şeyi git clone kullanmadan nasıl yapabiliriz ondan bahsedeceğim. Yine ComfyUI Manager'ın GitHub sayfasını açtım. Burada görmüş olduğunuz kod bölümüne tıklıyorum ve Download Zip seçeneğini seçiyorum. Ardından klasörde göster diyorum. Bu bölümde sağ tıklayıp dosyayı zip arşivine çıkartıyorum. Zip dosyasını açtıktan sonra klasör ismini değiştireceğim ve main kısmını siliyorum. Sonrasında klasörü kopyalayıp custom node klasörü içerisine yapıştırıyorum. Buradaki dosyalarla manager içindeki dosyalar birbirlerinin aynı. Artık tekrar ComfyUI uygulamasını başlatıp manager'ımız yüklenmiş mi kontrol edebiliriz.
Evet, Manager menümüzde gözüküyor. Üzerine tıklayıp işlem yapabiliriz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Konuyla ilgili aklınıza takılanları yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca abone olur ve videoyu beğenirseniz de çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.